Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbetimize geçmeden sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım İrem Aşık. Tekirdağ Saray doğumluyum. Doğma büyüme oralıyım. 36 yaşında bekar bir anneyim. Mühendislik Fakültesinden mezunum, çevre mühendisiyim. Aynı zamanda iş sağlığı güvenliği üzerine yüksek lisans yaptım. Ondan beridir, yaklaşık sene 2011 yılından beri iş sağlığı ve güvenliği üzerine çalışıyorum.
Kendi firmanızı ne zaman kurdunuz? Nasıl bir ekip kadronuz var? Ondan bahsedelim.
8 sene önce kurdum. Eylül 2015 yılında. Şu anda 50 kişilik bir kadrom var. Dönem dönem tabii kişi sayımız artıyor, azalıyor. Uzmanlar, doktorlar, diğer sağlık personelleri ve teknikerlerle çalışıyorum şu anda.
Şimdi tabii sizin sahada bazı noktalarda kadrolarınızı yerleştirdiniz. Noktaların dışında buradaki ekibinizle yaptığınız hizmeti şöyle bir açalım.
Evet.
Ne yapıyoruz teknik olarak onu bir anlatalım. Hangi sektörlere hitap ediyoruz?
Tabii şöyle, tehlikeli, az tehlikeli ve çok tehlikeli tüm firmalara biz hizmet veriyoruz. İnşaat firması da bizden hizmet alıyor. Psikologlar da, hukuk büroları da, marketlerde.
Normal fabrikalarda, normal işletmelerde herkes
Tabii hepsi A'dan Z'ye, yani personel çalıştıran bütün sektörler bizden hizmet.
yelpaze geniş.
Yelpazemiz çok geniş.
Tamam. Nasıl ulaşıyorsunuz insanlara? Neler yapıyorsunuz? Biraz hizmetinizi açalım.
Tabii web sitelerimizden, sosyal medyadan veya sıcak iletişim kurduğumuz firmalar doğrudan bizimle iletişime geçebiliyor. Genelde referans yöntemiyle çalışıyoruz.
Evet.
Hani pazarlamacılarımız var sahada. Bu şekilde insanlarla temas kuruyoruz.
Şimdi nasıl bir anlaşma yapıyorsunuz? Onu bir anlatır mısınız teknik olarak?
Tabii doktorlar, uzmanlar ve diğer sağlık personelleri için müşteri bizden hizmet istiyor.
Hı hı.
Bizler de onlara iş yeri hekimliği, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli için hizmet veriyoruz. Aylık hizmetlerimiz var, yıllık hizmetlerimiz var veyahut da işe girişlerde çalıştığımız firmalarımız var.
Hı hı. Peki yıllardır sektöre yön veren bir markasınız. Sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım.
Öncelikle sektörde deneyim çok önemli. İş kazaları olduğunda uzmanlarına sahip çıkan, personellerin arkasında duran patronlarla işverenler çalışmak istiyor.
Evet. Evet.
Biz iş kazaları olduğunda hem firmanın yanındayız, hem personellerimiz hem de işçinin yanındayız. Önemli olan her kesimin hakkını korumak diye düşünüyorum.
Evet.
Biz işverenle hükümetin arasındaki bağlantıyız.
Bir köprüyüz diyebiliriz aslında.
Evet, diyebiliriz.
Peki bir de teşekkür yapalım sizi tercih eden firmalara isterseniz.
Bizi tercih eden firmalara çok teşekkür ederim.
Peki. Verdiğiniz değerli bilgilere teşekkür ediyoruz. Yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
İlerleyen zamanda markamızın farklı bir hizmetinde görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldiniz.